Gezmek ne güzel, gezmek ne güzel. Aha. Bu havalıydı dostum. Ya burası çıkmaz yol, bari geri döneyim. Bu da kim böyle?
Hı, sen çok kötü bir tehlikesin. Şimdi seni buraya kapatacağım. Hemen bir blok alayım. Hemen şöyle bu bloğu buraya koyacağım. Hemen şöyle bloğu yeterince büyüteceğim ki sen çıkamayasın. Büyüt büyüt, iyice büyütüyorum, iyice büyütüyorum. Tamam, yeterince büyüdü. Şimdi bunu buraya koyacağım ve donduracağım ki sen çıkamıyorsun. Haydi bay bay.
Olamaz, hayır, yardım edin.
Aha. Ben de uçuyorum nedense, çok garip ya. Neyse.
Lütfen yardım edin. <laughs> Yardım edin. Yardım edin. Ben burada kalmak istemiyorum. <laughs> Yardım edin lütfen. Dur bir dakika, ben buraya vurmak yerine arkadaşımı arayabilirim. Hemen şöyle tık tık tık. Erfa bak, sen misin? Evet benim kanka, ne oldu?
Kanka beni tutukladılar ya. Bana kötü tehlike diyorlar. Nerede, konumunu at bakayım. Tamam attım.
Tamam hadi geliyorum, kapa kanka. Evet Erfa Box gelecek. Ha ha ha. Kutu adam yandın sen. Kutu adam.
Kanka burası mı? Evet buradayım. Dur hemen kazıyorum, bekle. Hemen bunu söküyorum, bekle. Kanka çekil, düşüyor. Düşüyor mu? Aa! Kanka ucuz kurtuldun vallahi harbiden. Neyse haydi beni tutuklayanı öldürmeye gidelim. Haydi gel. Hey hey hey. Lan oğlum sen buraya nasıl geldin? Arkadaşım beni kurtardı. Lan arkadaşın mı geldi?
Evet al lan şunu. Ya da ben sana vurmayacağım kanki. Sen onu kaz bari. Tamam kanki hadi kazıyorum ben onu.
Gel lan şuraya.
Oğlum o ne, senin elindeki kazma aleti mi?
Evet, benim elim böyle yapılmış. Şimdi bittin kardeşim. Al şunu.
Aa, olamaz, beni kazıyor. Aa!
Oğlum bunun içinden makineler çıktı. Makine mi? Oğlum bunun içinden harbiden makineler çıkmış. Onu kazdım diye makineler bozuldu. Neyse kanki, kurtardım seni. Mutlu musun? Mutluyum kanki, neye mutlu olmayayım? Hadi gel gidelim. Tamam hadi gel.